Herkese merhaba, ben Lucy. Bayağıdır video atmıyorum ve bugün sizinle birlikte takipçilerimle Sadık Dost takası yapacağız. Yanımda Jungkook, Taeyong ve Taeyong muydu hiç hatırlamıyorum. Biraz cahil olabilirim o konu hakkında. Rezil olmayayım diye susuyorum. İlk başta o Sadık Dost takası diye yatıyor ama önce ona bir hediyem oldu. Yani hediye vereyim, o kadar gelmiş buraya. <laughs> Bir hediye vermezsem olmaz. Bir gidip geldim iki dakika. Evet arkadaşlar, burada videoyu duyduruyorum. Abone olup like atmayı unutmayın ve sonunda bana şov yaptılar. Evet. Sana bir hediyem var diyor. Okey. Önce o versin, sonra ben veririm. Lucifer yazmış, oha. <laughs> Çok mutlu oldum. Şu an tabii videoyu daha sonradan seslendirdiğim için tepkimi veremiyorum oradaki ama gerçekten çok mutlu olmuştum o sıra. Çok teşekkür ederim. Gergedan <laughs> verdim. İnşallah ayıp olmamıştır ama hangi sağlık dostu istiyorsun diye sorayım. Gerçekten çok teşekkür ederim Lucifer yazdığı için. Yani mutluyum. <laughs> Nasıl tepki vereyim bilmiyorum. Şu an anlatılmaz bir duygu gerçekten. Buradan sonra da ben shorts videosu atmaya gideceğim çünkü aktif değildim. Herhangi bir şey ver dedi. Ben de gergedan <laughs> koydum. Hani ne koyabilirdim. Çünkü zaten sizin hediyelerinizden çok fazla dandik bir petim kalmadı. iki üç tane var yani. Onları da sizin sayenizde efsaneviye falan çeviriyorum. Çok teşekkür ederim. Gerçekten bunu tepelere yazdım yani. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Evet, bir takipçim daha geldi. Bu arada bir buluşma ayarlamamıştım. Aslında öylesine bir video çekecektim. Ama bir baktım herkes geldi. Ben de sağ tıkla takas videosu çekeyim dedim. O... Oh, bu benim istediğim pet. Tabii mor olanını daha çok istiyorum ama bu da çok güzel. Bunu da istiyorum. Hepsini istiyorum. Mor olan benim en çok istediğim. İnşallah mor çıkar. Şimşek Pegasus'u koyacağım. Tamam, aklımdaki pet geldi. Ha, buna Tobias veren ne bileyim ya. Neyse dur. Ee, ne koysam? Şimşek Pegasus'u koyacağım ya. Aklımdaki peti koyacağım. Evet mi hayır mı diyeyim. Evet. Aa, istediğim pet. Tamam. Bu benim kârıma değil zararıma oldu ama ben kârımdaymış gibi izleyeceğim. Teşekkürümüzü de edelim. Alınmasın sonra. Çünkü çok kişi var yani Özgür T V falan <laughs> anlamak zor şu an. Bu da Lucifer yazmış. Kesin bunlar kardeşler, bak hissettim. Teşekkürler, bu muhteşem. <laughs> Calavera. Calavera bana daha önce vardı. Binek yaparım. Bu üçün ikinci olmuş oluyor. Çok teşekkür ederim petin için. Seni de tarihlere yukarılara yazıyorum. Kimseye güvenme. Jungkook ve Taeyong galiba okuyamak, okumak istemiyorum rezil olmayayım diye.
Teşekkür ediyorum hepinize. Ve bir tane daha Sadık Dost takası diye geldi ama şu an merhaba <laughs> diyorum birilerine. O yüzden şey yapamam. Kabul edemeyeceğim. Evet, bir tane <laughs> daha geliyor istek. Bu sefer Sadık Dost takas edeceğimizi umuyorum. Ne koysam ki buna ben şimdi? Hediyem var dedi. Yani bakım kötü bir şey de vermek istemiyorum diyeceğim, yalan olacak ama hani hediye vermeniz tabii ki hoşuma gidiyor. Herkesin hoşuna gider hediye almak ama bu fazla yani değişik hissettiriyor insanı bir süre sonra. Kimseye güvenme istek attı. Ben de zaten var. Biz seninle çok iyi takas yapamayacağız, belli oldu. Bu bende zaten var. Teşekkür ederim. Dur, bunu da istiyorum. Bu olur mu? Evet mi? Ya efsanevi yani. Onun da şu an çok fazla değeri yok. O yüzden kabul edilebilir. Bir şey demeyecekse reddedeceğim çünkü bekleyenler var. Bir şey demiyorsa çıkacağım. Çıkıyorum. Demiyor bir şey. Bekleyenler var çünkü. Evet, <laughs> bir tane daha istek attı. Abi yeter. Tüm petlerinizi bana verdiniz. Çok teşekkür ederim tekrardan. <gasps> Oha, huysuz ayıcık arıyordum biliyor musunuz? Yemin ederim partilere gidip huysuz ayıcık diyordum. Ay teşekkür ederim. Cidden ayıcık verdim. Onu da tarihlerin tepesine tepesine yazdım. Ay ben ayıcık hediye <laughs> aldım. Bayağıdır da ayıcıkların yüzünü görmüyorum. Böyle görünce biraz değişik oldu. Oha, bayağı herkes burada ya. Bu arada yani benimle arkadaş olursanız aktif olduğumda yanıma gelebilirsiniz. Hani birlikte oynuyoruz, gördüğünüz gibi bayağı şey yapıyoruz. Neyse, benim bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Tüm takipçilerime bana veren, hediye veren ve bana sadık dost takas yapan tüm takipçilerime çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve abonelikten çıkmayın.